Selamünaleyküm arkadaşlar. Çarım satılıktır. Envanter gördüğünüz üzere hemen seri seri gösteriyorum. 8 günleri yazıyor zaten. Üzere bir adet silah slotu var. İkinci silah var. Bombalar vesaire. Güç olarak 10 gün takla bu şekil. Çanta, dövmeli ejder set, Pegasus set, Kobra set var. Gördüğünüz üzere 115 gün. Pençe melek pençesi, karakter set 0 günlük almış. 8 ekipman güzelle gördüğünüz üzere hediyeler hemen seri seri gösteriyorum. Bir şey yok hediyelerde. 23 günlük hediye falan gelmiş. Klanı da birlikte veriyorum. 2041 puanı var. Savaşlar, kazanma oranı vesaire. Klan sembolü, KD oranı gördüğünüz üzere pil olacak yakında. 62 KD oranı, kazanma 61, taç, bunlar var. Başka gösterecek bir şey yok. Bu kadar yani içerim. Özelden yazsın. Almak isteyen kesin.